Hı? Arkadaşlar şehrin ortasına bunu kim koydu? Üstünde dört tane renk var. Ne ki bu? Bir tane de düğme var. Denemeden bilemeyiz. Bakalım neymiş göreceğiz şimdi. Bakalım bakalım neymiş. Hı? Çark dönmeye başladı.
Ali tehlikeli bir şey olmasın?
Saçmalama kanka. En fazla ne olabilir ki? Renkli çarklar dönüyor işte. Bakalım ne olacak? Hadi oğlum pembe çıkmasın ha. Kırmızı çıktı. Eee ne olacak şimdi? Hı? Ne oluyor lan? Ne oluyor anneciğim? Ee, Ali'ye bakın kırmızı oldu. Lan bu sihirli çark.
Arkadaşlar bu demek oluyor ki bir gün boyunca tek renk challenge yapacağız.
O zaman sıra bende. Bakalım bana ne renk çıkacak? İnşallah sarı çıkar. Saçımla sarı olur lan. Uyumlu oluruz bari. Bakalım ne çıkacak? Hadi oğlum sarı gel. Sarı gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi gel artık.
Sıra bende, sıra bende. Hadi oğlum mavi gelsin, pembe gelmesin. Alperen'e pembe çıkarsa ne gülerim ya. Hadi oğlum pembe gelsin. Hayır ya, hayır mavi gelecek bana, mavi gelecek. Mavi, mavi, mavi. Hadi oğlum mavi gel, mavi gel hadi oğlum. He? Pembe mi? Hayır ya, ben bir gün boyunca pembe mi olacağım? Hayır yapma yapma. Hayır, hayır. <laughs> Hayır ya, saymıyorum ben bunu. Baştan döndüreceğim, baştan döndüreceğim. Şu halime bakın.
Hayır ya Alperen mızıkçılık yok, sıra bende. Bana da mavi çıkacak ama zaten bir mavi kaldı. Ama yapacak bir şey yok. Döndürelim bakalım. İşte bastım.
Alperen çok yakıştı, çok yakıştı.
İşte mavi gelecek galiba. İşte geldi mi? İşte mavi geldi. Hop işte dönüşmeye başladım. Bakalım ne olacak bakalım. Hop yakıştı mı arkadaşlar, nasılım?
Yakıştı yakıştı. O zaman yürüyün. İlk yarışımıza başlıyoruz hadi.
Hı? Burada dört tane motor var. İlk yarışmamız ne ki?
Arkadaşlar ilk yarışma şu. Herkes motorlarını kendi rengine boyayacak. Ondan sonra da yarış yapacağız.
Tamam o zaman ben boyamaya başlıyorum. Şunu maviye boyayalım hızlıca. Hı? İşte şöyle buraları da boyayalım.
Arkadaşlar ama unutmayın. Motor yarışını kaybeden sonuncu olan renk elenir, haberiniz olsun.
Ne? Elenme var mı? Hayır ya, ben motor kullanmayı o kadar bilmiyorum ki.
Oğlum benim motorum zaten kırmızı. Ben neden boyuyorsam hiçbir şey anlamadım ben ya. Neyse boyayalım şunu, iyice bir kırmızı yapalım bari.
Boyadım ben de, boyadım, hazırım ben de. Ulan güzelim motoru pembeye boyadık be.
Atlayın motorlara arkadaşlar, atlayın, yürüyün, yarışın, bize gelin hadi. Arkadaşlar üzgünüm, motor yarışında karşımda hiç şansınız yok hiç. Herkes geçsin yerlerine, bu yarışı başlatıyorum.
Herkes hazır mı? üç, iki, bir, başlayın.
Arkadaşlar unutmayın, sonuncu olan renk elenecek.
Görürsünüz ben kazanacağım, ben kazanacağım, pembe kazanacak.
Hayır ya, çok yavaş gidiyorum. Ben motor kullanmayı bilmiyorum.
Oho arkadaşlar çok geride kaldınız siz. Çok gelin hadi gelin. Ali abi yavaş git biraz, Ali abi kaza yapacaksın şimdi, yavaş git.
Hayır sonuncu olamam, sonuncu olamam. Tek renk challenge'ın kazananı ben olacağım, ben olacağım. Hasan git lan, git lan Hasan.
İşte bitiş çizgisi göründü. Ben kazanıyorum, ben kazanıyorum.
Hayır hayır, sonuncu olmak istemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Hayır ya, hayır.
Hasan kanka ah be, yapacak bir şey yok. Mavi renk elendi.
Of ya of, daha ilk yarıştan elendim. Neyse ya, ben gidiyorum. Hadi kolay gelsin size.
Oh be, Allah'tan ben eğlenmedim. Eee sıradaki yarış ne?
Arkadaşlar sizce hangi renk kazanacak? Yorumlarda yazın tamam mı? Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi sıradaki yarışmamıza geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki yarışımızı anlatıyorum. Herkesin beş dakikası var. Kendi renginden insanlar bulup bu daireye getirecek.
Oğlum ben pembe kıyafetli insanları nereden bulacağım?
Saçmalama Asıl seni daha zor. Yapacak bir şey yok. Gerekirse zorla götüreceğim. Hadi başlıyoruz arkadaşlar. Başlıyoruz. Koşun. beş dakikanız var.
Elenmek istemiyorum, elenmek istemiyorum. Gerekirse herkese para dağıtacağım ama yine de ben kazanacağım.
Acilen kırmızı kıyafetli birini bulmam lazım. Kimse var mı? Kimse var mı? Ha? Durakta biri var. Kırmızı kıyafetli.
Nerede kaldı su otobüsü ya? Nerede kaldı?
Arkadaşım, arkadaşım merhaba. Bir yarışma yapıyoruz. Benimle gelmen lazım. Acil.
Ne yarışması lan? Otobüs bekliyorum ben orada. He? Bırak lan beni. Bırak beni, manyak mısın? Bırak beni.
Üzgünüm arkadaşım. Maalesef elenemem. Yarışmayı benim kazanmam lazım.
İmdat! Yardım edin! Adam kaçırıyorlar. Yardım edin! İmdat! Kimse yok mu? Yardım edin! Benim gibi adam gibi adamı kaçırıyorlar. Yardım edin!
Kimse yok mu ya? Kimse yok mu? Aha pembe dükkan. Kesin burada birileri vardır. Merhaba merhaba. Merhaba merhaba. Bir yarışma yapıyoruz. Benimle gelir misiniz? Buyurun, bu da ücreti, buyurun.
Dur canım arkadaşım. Abone olup like atarak desteğini göster. Arkadaşlar abone olanlara sözüm yok. Sizi gerçekten çok seviyorum. Destekleriniz için teşekkür ederim. Ama aramızda abone olmayan çok fazla kişi var. Lütfen siz de ailemize katılın. Abone olarak ve like atarak desteklerinizi gösterin. Eğer ki yaptıysanız videomuza en heyecanlı kısımla devam ediyoruz.
He? Ne yarışması? Şuna bak, kaç para verdi? Enayi midir nedir?
Kasiyer sen de geliyorsun. Senin de kıyafetin pembe, al parayı.
Ama ben çalışıyordum. Aa, paralara bak. Neyse tamam, işi bırakıyorum, hadi gidelim.
Hadi yürüyün yürüyün, zamanım yok, hadi. Daha çok pembe kıyafetli insan bulmamız lazım. Gelin benimle, gelin. Aha şansa bak, durakta da iki kişi var. Gelin lan, gelin benimle, gelin. Siz ikiniz bundan sonra otobüs beklemenize gerek yok. Alın şu paraları, alın şu paraları. Bundan sonra gidip kendinize araba alırsınız artık.
Aa, enayiye bak, para dağıtıyor. <laughs> Şuna bak.
Konuşmayın siz, konuşmayın. Hadi gelin gelin, yarışmayı kaybedeceğim sizin yüzünüzden. Yürüyün hadi yürüyün.
Hadi Ahmet, bir araba kaza yapmış. Onu almaya gideceğiz.
Abiler, sarı kıyafetli abiler. Benimle gelin lütfen, benimle gelin. Yarışmamız var lütfen, çok para kazanacağız.
Ne? Yarışma mı? Tamam, katılıyoruz. Yürü Ahmet yürü. Yarışma varmış. Yürü katılalım bakalım. Neymiş yarışma, görelim.
Abiler, abiler, yarışmamız var. Sarı renkli insanları arıyorum. Size katılır mısınız yarışmamıza? Gelin hadi gelin, siz de katılın.
Olur ya, ben yarışmaları severim. Katılayım. Niye katılmayayım? Ahmet gel sen de katıl. Gidelim yarışmaya, gel gel.
Vay be, şimdiden dört kişi olduk. Çok teşekkür ederim size, çok teşekkür ederim. Gelin hadi gelin, yarışma alanına gidiyoruz. Koşun hadi koşun.
İmdat! Bırak lan beni. Bırak beni. Durmayacağım burada. Durmayacağım. Bırak beni.
Arkadaşım dur diyorum sana, dur, senin yüzünden yarışmayı kaybedersem kafanı kırarım senin, dur diyorum sana. Gelin abiler, gelin gelin, yarışma alanı burası, gelin hadi koşun koşun.
Oha Efekan'a bakın. Efekan'ı dört kişi toplamış. Allah'tan ben de dördüm.
He? Ali abim gelmiş bile. Ali abi. Bir kişi topladın Ali abi.
<laughs> Ali'ye bak Ali'ye. Bir kişi toplayabilmiş. Onu da kucağında getiriyor. <laughs>
He? Hayır ya, siz o kadar insanı nereden buldunuz? Ben bir kişiyi zor buldum ya, bir kişiyi zor buldum ben.
Ve elenen Ali. <laughs> Yapacak bir şey yok. Görüşürüz Ali.
Of ya of, hep bununla uğraşmaktan oldu.
Bırak beni. Bırak. Adam kaçırıyorlar.
Şuna bak şuna, bak hala konuşuyor. Senin yüzünden yarışmalara elendik. Yürü lan yürü, ben sana soracağım evde. Gel buraya gel gel. Seni sonra kafanı gözünü kırayım mı sen gör be.
Ee, Ali de elendiğine göre iki kişi kaldık. Efekan bu yarışmayı ben kazanacağım oğlum. Ben kazanacağım. Göreceksin sen, göreceksin.
Sen öyle san. Hadi o zaman diğer yarışmaya geçelim.
İstediğin kadar yarışma yapalım oğlum. Pembe renk kazanacak, pembe.
Ne diyor lan bu? Bu sarı renge laf mı ediyor lan? Ne diyorsunuz oğlum siz?
Siz ne Sizin saçınızı başınızı yolarım şimdi, ne diyorsun sen? Eyvah Alperen kavga başladı. Durun durun, yapmayın yapmayın.
Hop hop ablalar, ablalar durun durun. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Durun, kavga etmeyin.
Sen pembe renge laf edersin ha. Senin o burnunu kırmaz mıyım ben şimdi? Gel buraya gel. Al sana al sana, gel buraya. Eyvah Alperen bunlar delirdi delirdi. Yürü kaçalım buradan, kaçalım. Atla buradan, atla buradan, geçelim buradan.
Siz sarı rengin gücünü bilmiyorsunuz. Size sarı rengin gücünü göstereceğiz. Göstereceğiz.
Bas kanka bas, delirmiş bunlar, delirmiş. Biz diğer yarışmaya geçelim, yürü hadi yürü.
Oo, hoş geldiniz sucuklar. Sarı renkle pembe rengin parkur yarışmasını birazdan başlatacağım.
Ve bu yarışmayı da ben kazanacağım. Eğleneceksin Alperen.
Sen öyle san koçum, Baldi başla hadi.
O zaman iki tarafta hazır mı? Dönsün yüzlerini parkura iki tarafta. Hazır mısınız? Üç, iki, bir, başlayın.
Hı, bu challenge'ı kazanan ben olacağım.
Sen öyle san koçum, parkuru asla kaybetmem asla.
Wow, pembe renkle sarı renkle başa baş gidiyorlar.
Of su soğukmuş lan. Ben kazanacağım Efekan, ben kazanacağım, pes et pes et.
Hayır ben kazanacağım. Senin kazanman imkansız koçum, imkansız.
Wow, yarışmanın sonu geliyor. Bakalım kim kazanacak? Sarı renk mi pembe renk mi? Wow, başa baş geldiler.
Baldi ben kazandım değil mi?
Hayır be, ben kazandım.
Maalesef bu yarışmada bir kazanan çıkmadı. Diğer yarışmaya geçiyoruz. Evet sucuklar, diğer yarışmamız yemek yeme yarışması ve başlasın.
Az önce berabere kaldık ama bu yarışmayı ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Hı, hamburgerleri çok güzelmiş ya, çok güzelmiş.
Efekan, Efekan beni yenme imkanı yok koçum, imkanı yok. Of of, hamburgerler de bayağı iyiymiş gerçekten ama şunları da yiyeyim hızlıca, şunları da yiyeyim, hop işte bu kadar.
Wow, biraz yavaş yiyin. Şimdiden üçer tane yediniz bile, yavaş ulan yavaş, kilo alacaksınız.
Bir şey olmaz Baldi, bir şey olmaz. Tek renk challenge kazanayım da başka bir şey istemiyorum. Şu hamburgeri gömeyi hemen hop işte bitti, yenisine geçelim.
Ulan burada da berabere gidiyorsunuz. Biriniz kaybedin artık. Yeter ulan yeter, kaybedin.
Efekan ve Alperen tek renk challenge'da her yarışmada berabere kalıyorlardı. Bakalım yemek yeme yarışmasının kazananı kim olacak, hep beraber göreceğiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kimi tutuyorsunuz yorumlarda yazın.
Of doydum, bütün hamburgerler bitti.
Oh be, şiştim ya.
Ulan yine mi başa baş kaldınız ulan? Yeter ulan, bir kazanan çıksın artık. Yine mi beraberlik, yine mi?
Yürü hadi yürü, diğer yarışmaya geçelim.
Bir an önce çıkalım buradan yoksa kusacağım.
O kadar kilo aldınız, biraz spor yapın bari, başlayın. Yarışma başladı, çekin bakalım barfixleri.
Ay çok zor ya, çok zor. Bir tane daha çekeceğim hadi.
Hadi bakalım hadi devam. En az barfix çeken kaybedecek, hadi bakalım.
Dördü
Hadi dört gelsin ah. Ben de çekemedim ya.
Ulan yine mi beraberlik, yine mi? Diğer yarışma, diğer yarışma. Başlayın şınava başlayın. En az çeken kaybeder. Çek bir, iki, hadi.
Hadi ben kazanacağım, ben kazanacağım. Hı, bir. <laughs> Hadi iki gelsin, hadi iki gelsin.
Hadi ulan hadi, çeksenize ne duruyorsunuz? Hadi diyorum size, hadi. Artık bir kazanan çıksın.
Ah, yok ya, çekemiyorum. Ah, ben de çekemiyorum. O kadar yemeyecektik ya. Ne kadar göbeğimiz oldu.
Ulan başlarım size de, tek renk challenge'ınıza da kafanızı kırarım ulan, yordunuz beni, yordunuz. Size de başlarım tek renk challenge'ınıza da, sizinle mi uğraşacağım ben?
Aa, vurma ya, vurma.
Sarıların lideri Efekan orada, koşun. Ulan hala mı yatıyorsun sen yani, kalk ulan, kalk yarışma yap, kalk. Bir kazanan çıksın artık, bir kazanan çıksın, kalkın lan ayağa kalkın. Ne oluyor ulan? Lan sen sarıların liderine nasıl vurursun? Sen o yumurta kafanı kırıp yiyeceğim. Gel buraya gel, yakalayın şunu, yakalayın, koşun. İmdat, kimse yok mu? Yardım edin, yardım edin bana.
Şuna bakın mahalleyi nasıl koyuyor.
Oh, iyi oldu bak sana, iyi oldu.
O değil de Alperen biz nasıl yapacağız lan?
Ne bileyim oğlum, ne bileyim.
Ali kanka gel gel, bizimkiler orada.
He? Ne olmuş lan bunlara? Acaba yarışı kim kazandı? Şunlara bak, göbekleri çıkmış.
<laughs> Kanka siz ne yaptınız oğlum? Ne yarışması yaptınız bu göbekler ne?
Sormayın ya sormayın. Bir kazanan çıkmayınca biz de Baldi'nin yanına gittik.
O bize önce parkur yaptırdı. Orada da bir kazanan çıkmadı.
Sonra yemek yeme yarışmasına geçtik. Kardeşim ne yediniz bu kadar? O göbekler ne?
Baldi'ye uyduk, hamburgerleri yedik de yedik.
Eee yarışmanın kazananı kim oldu?
Kimse, ikimiz de kazanamadık. Her yarışmada berabere kaldık.
En son şınav çekerken ikimiz de pes ettik artık. <laughs> Birinciliği ikiniz hak ettiniz. Aslında ben şınavı daha çok çektim ama benim kazanmam lazım.
Hayır ya, bana ne, sayılmıyor. Hakem kaçtı.
Arkadaşlar siz yarışmanın kazananı kim? Yorumlarda yazın, tamam mı?
Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Böyle videoların devamı için bildirimleri açın. Bu videoyu herkes en sevdiği arkadaşlarına göndersin o zaman. Kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Şimdi bu şehre geldik. Bu şehirde benim yarım kalan hesabım vardı. O hesabı kapatacağım. Hüsamettin, Arda, Rüzgar, Zengin, Fakir, Kerem, Komiser. Hepsi, hepsi görecekler hepsi. Arda, Hüsamettin, Rüzgar. Demek ki orada şapşal şapşal oyun oynuyorsunuz he? Aranızdan birini alayım da kendi mekanıma götüreyim. Bitireceğim oğlum sizi. Bu şehri tekrar ele geçireceğim. Şapşal şapşal oyun oynuyorsunuz siz orada. Şimdi Hüsamettin sen gel bakalım.
Rüzgar Hüsamettin. Haydi kovalanmaç oynayalım. Ee, salak Rüzgar sen hep olacaksın, tamam mı? Haydi bakalım.
Tamam lan, ebe olayım da sen gör ondan sonra gününü salak Ayda. Haydi başlayalım o zaman.
Ulan bu enayiler de hep kavga ediyor ya. Haydi başlayalım haydi. Yakalayın bakalım beni.
Haydi bakalım, yakalayacağım lan sizi, yakalayacağım. Gelin oğlum buraya, gelin, kaçmayın lan, kaçmayın. Yuppi yuppi yuppi.
Haydi oğlum haydi.
Oğlum niye uyuyorsunuz lan bana? Niye uyuyorsunuz? Sizin kafanızı kırayım bak.
Hüsamettin ay salak rüzgar uyup duyuyor ya.
Lan oğlum ne oldu lan? Hava kayaydı bir anda. Kim yaptı bunu böyle?
Lan oğlum Hüsamettin ne oldu lan, hava niye kayaydı böyle oğlum, ben çok korkmaya başladım.
Ulan Ayda ben de çok korkuyorum. Ben de ulan şu havaya baksana ne olmuş oğlum böyle bir anda hava kayaydı. Normalde yarım saatte bir kayıyordu oğlum, ne oldu böyle?
Ulan salak mısın sen Rüzgar ya? Ne yarım saatte bir kayayması? Hava zaten yirmi dört saatte bir kayıyor ya. Allah'ım siz ne kadar salak insanlar oldunuz ya. Aa ben de korktum ya. Hava neden kayaydı böyle? Anneciğim ne oldu? O sesleri duydunuz mu siz?
Lan Hüsamettin oğlum duydum. Sen yine kimi kızdıydın? O ses kimden çıktı?
Hüsamettin, yukarı bak.
Oğlum ben çok korkuyorum, çok korkuyorum. Hadi kaçalım buradan.
Hüsamettin nereye kaçıyorsun? Bitireceğim oğlum seni. Okulus pokulus Hüsamettin kaybolus yakalıyoruz sukulu.
Haydi hadi kaçın kaçın çabuk gelin oğlum çabuk, o adam bizi yiyecek yoksa. Oğlum o ses neydi lan, o ses neydi, çok korktum ben ya Hüsamettin, sen yine kimi kızdıydın, salak mısın lan sen, senin kafanı kıracağım en son.
Hüsamettin var ya hep senin yüzünden biz bu hallere düşüyoruz ya. Sen ne kadar ahmaksın ya salak şapşal herif.
Lan oğlum benim ne suçum var, benim ne suçum var, ben ne yaptım ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ben bir şey yapmadım.
Lan Rüzgar gördüm oğlum, Hüsamettin kayboldu bir anda gözümüzün önünden gitti oğlum, nereye gitti bu çocuk?
Oğlum gördüm lan gördüm, çocuk gözümüzün önünde kayboldu. Kim yaptı acaba bunu? Ulan Kerem komiserin yanına gitmemiz lazım, o bize yardım edebilir.
Doğru dedin, doğru dedin. Haydi gidelim Kerem komiserin yanına çabuk çabuk.
<laughs> Hüsamettin'in işi tamam. Önce Hüsamettin'i, sonra tüm şehri alacağım. Haydi ben de gideyim bakayım. Minecraft Hakan'ı şehri. Sen mi büyüksün ben mi? Göreceğiz bakalım. Şimdi Hüsamettin salağının yanına gideyim.
Ulan ne oldu lan? Hava birden karardı. Daha öğle namazını kılmadım. Saat daha bir. İnşallah bu olayda Granny'nin parmağı yoktur. Yoksa onun var ya parmaklarını kırarım.
Kerem komiser, Kerem komiser bize yardım etmelisin çabuk. Kerem komiser, Kerem komiser buraya bak, buraya bak çabuk Kerem komiser.
Arda mal mısın lan sen? Komiserin sehpasına çıkılır mı? Çabuk in onlardan.
Kerem komiser bahçede Hüsamettin Rüzgar ben kovalambaç oynuyorduk. Sonra göklerden gelen bir kayay vardı diye bir ses geldi. Ondan sonra ne oldu biliyor musun? Biz kaçtık, çok korktuk. Sonra bir anda Hüsamettin kayboldu.
Nasıl kaybolur oğlum? Birden gözünüzün önünden gitti mi gerçekten? Böyle bir şey imkansız. Olamaz.
Kerem komiser Allah çarpsın yemin edeyim bak iki gözüm önüme aksın ki ya. Vallahi gözümüzün önünde kayboldu çocuk ya.
Kerem komiser, çocuklar doğru söylüyor. Şimdi sırada tüm şehir var. <laughs>
Ulan bu kötü büyücünün sesi değil mi? Yine uyanmış demek ki. Bu hepimizi fareye çevirecek kadar güçlü bir güce sahip. Allah sizin belanızı versin. Niye buna bulaştınız?
Ya Kerem komiser bizim ne suçumuz var? Biz ne yaptık ya? Birden bir ses geldi, ondan sonra öyle oldu. Allah'ım Hüsamettin'in başı dertte, sen gelmişsin burada bize lagoluga yapıyorsun. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Tamam lan tamam. Kötü büyücüyle ben konuşup halledeceğim. Siz de artık ayak altında dolaşmayın. Şehre yeterince zarar verdiniz zaten.
Of be Kerem komiser, of be. Tamam gidiyoruz.
Hüsamettin, uyan artık.
He, oğlum ben neye düştüm böyle, burası
Ha? Karşıda sen, sen kaya büyücü değil misin? Senin ne işin var? Ne yaptın sen bana?
Minecraft Hakan'ı şehrini ele geçirdim. Sen artık benim tutsağımsın. <laughs>
Ne? Ne diyorsun sen? Nasıl tutsan olabilirim ben senin ya? Sen ne yaptın bana? Ben buradan nasıl kurtulacağım?
Kurtulamayacaksın Hüsamettin. Kurtulamayacaksın. Artık sen benimsin. Minecraft şehri Hakan'ı benim. Artık tüm dünya benim. <laughs>
Oğlum kaya büyücü, senin kafanı kıyacağım. Tüm sihirli güçlerim geri gelsin.
Ha? Lan niye gelmedi bu sihirli güçler?
Man kafa Hüsamettin, man kafa. Çünkü burası sadece benim büyülerimi kullandığım yer. Ya benimle ortak olursun ya da hiç olursun. Bunu unutma.
Lan bu ne kadar salak ya, ne kadar salak. Ben bununla ortak olayım diyeyim şimdi. Oraya çıkayım, ben bunun kafasına vurayım, döveyim, ondan sonra kurtulmuş olayım. Tamam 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 ben seninle ortak olacağım, ortak olacağım haydi. Ama beni buradan kaldır, ben kas katı kesildim burada. Ben niye düzelemiyorum ki onu bilmiyorum ben işte.
Tamam Hüsamettin tamam. Şimdi ayağa kalk lan Hüsamettin.
Teşekkürler kaya büyücü, teşekkürler. Ama burası çok sıcak. Ben burada eğileceğim birazdan. Haydi dünyayı merkezine çıkalım. Sen beni magmaya mı getirdin oğlum? Burası ne lan böyle?
Oğlum çok boş konuşuyorsun, kafa ütülüyorsun. Haydi gidelim bakalım.
Haydi, haydi amca, haydi baba, haydi haydi gidelim. Kerem komiser bizi bekliyor, çabuk.
Haydi oğlum haydi gidelim çabuk çabuk Kerem komiserin yanına. Haydi herkes gelsin, tüm aile gidelim haydi. Kerem komiser geldik. Kerem komiser ne oldu anlat bakalım.
Ulan salak fakir, çocukların sana açıklamadı mı? Ben niye açıklayacağım? Tamam tamam neyse anlatıyorum. Şehrimiz büyük bir saldırı altında ve Hüsamettin'i kaçırdılar. Hüsamettin'i kurtarmazsak bütün şehri kaybedeceğiz.
Anlattılar Kerem komiser, anlattılar. Tamam haydi gidelim halledelim o zaman.
Kerem komiser ne yapacağız biz şimdi? Tüm aileyi topladık geldik. Hüsamettin bizim canımız ciğerimiz. Onu kurtarmamız lazım.
Evet Kerem komiser, evet onu kurtaralım. Ben Hüsamettin oğlumu çok seviyorum.
Kerem komiser, ben fakir ailesini hiç sevmiyorum ama şehrimi kurtarmak için geldim, buradayım şu an.
Ulan biz de seni çok seviyoruz sanki Ahmak Miray.
Sus be sus.
Tamam tamam salak salak tartışmayı bırakın ve Hüsamettin'i aramaya çıkalım. Yoksa Minecraft Hakan şehrini kaybedeceğiz.
Arkadaşlar sizce kötü büyücü Hüsamettin'i nereye götürdü ya? Biz onu bulamıyoruz. Bize yardım ederseniz çok seviniriz. Yardım, bize yardım ettiyseniz yorumlara yardım ettin yazın. Ondan sonra bizden büyük bir kalp kazanın. Şimdi biz Hüsamettin'i aramaya çıkıyoruz. Kendinize iyi bakın.
İşte bu. Hüsamettin ejderhamız da yanımızda. Şimdi senin aileni mahvedeceğiz. Minecraft Hakan'ı şehri bizim olacak. Şunlara bak. Beni yok etmek için plan yapıyorlar. Ama ben onları yok edeceğim.
Yalnız atladığım bir şey var korkunç büyücü. Minecraft Hakan'ı şehrinin çok seven dostları var. Onlar önceden haber yolladı ve Bilge amca senin tüm büyü güçlerini ortadan kaldırdı. Bu ejderhalar da artık sahte. Sen artık hiçbir şeysin, hiçbir şey.
Hepinize teşekkür ederiz Minecraft Hakan'ı Şehri ailesi. Sizin sayenizde kötü büyücüyü yeneceğiz.
Ne diyorsun lan sen? Benim büyük güçlerim gidemez. Bak şimdi. Açacağım single level diyor. Cihanla fatla beyne bir domani kesi ışınlanmeke. Lan, lan oğlum ışınlanamadım.
Baba duyuyor musunuz? Hüsamettin'le kötü büyücünün sesi bu.
Evet oğlum evet, duyuyorum duyuyorum. Acaba nereden? Herkes bu yere baksın işte, yukaydalay yukaydalay.
He? Rüzgar beni mi işaret ediyor yoksa? Lan beni gördü bunlar. Sizi bitireceğim oğlum, sizi bitireceğim. Hüsamettin. Haydi gel bakalım benimle. Ejderha uyan lan sen de. Lan ejderha uyansana.
Ben seninle bir yere gelmiyorum. Ben şehrime, Minecraft Hakan'ın şehrine ihanet edemem. Burası benim şehrim. Senin işin bitti kötü büyücü. Ben Minecraft Hakan'ın şehrine hayatta ihanet etmem. Senin gibilere burada yer yok. Anladın mı? Şimdi sen göreceksin kötü büyücü. Al sana, al sana. İşte bu kadar. Canım ailem, canım Minecraft Hakan'ın şehri, kurtardım ben sizi, kurtardım. Hüsamettin güçlüğü geri geldi. Hop. Evet Minecraft Hakan'ı şehri. Hepinizden özür diliyorum. Hepinizden. Benim yüzümden başınıza gel gelmeyen şey kalmadı. Bu arada arka bizi izleyen dostlarımız sağ olsun. Onlar bana haber verdi. Ondan sonra ben onlara dedim Bilge amcaya haber verin diye. Bilge amca o kötü büyücünün tüm güçlerini elinden aldı. Benimkini geri verdi. Ve kötü büyücünün işini bitirdim.
Aferin sana Hüsamettin, aferin sana. Seninle gurur duyuyorum oğlum, gurur duyuyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz eğer like atıp kanalıma
Bugün de çok sıkıldım ben ya. Nereye gitsem acaba? He? O, o bebek asker değil mi? Ne yapıyor? Dileniyor mu yoksa? Yanına gidip bir bakayım bakayım ne yapıyor Allah Allah. Bebek asker, bebek asker ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Dileniyorum Ayda, dileniyorum. Benim paraya ihtiyacım var.
Ne? Nasıl dileniyorsun ya sen? Dilenmene gerek yok ki, sen askersin bir kere. Gidip savaşırsın, para kazanırsın.
Öyle olmuyor işte Ayda, öyle olmuyor. Ben bu yaya darbe yapmaya çalışmıştım ya. Kovdular askerlikten. Artık asker değilim ben.
Ama sen de hak ettin bebek asker. Koskoca şehirde da darbe yapmak nedir ya? Senin yüzünden canım kuzenim Rüzgar da gitti. O da yok, gelmiyordur bayağı da. Gö göremiyorum onu. Benim canım sıkılıyor burada.
Özür dileyim Ayda. Ne yapabilirdim ki ben ya? Bilmiyordum böyle bir şey olacağını. Ayda, senden bir şey isteyebilir miyim ya? Üzerinde para varsa bana para verir misin? Karnım aç, yemek yemek istiyorum.
Ya ne demek bebek asker? Sen benim çocukluk arkadaşımsın. Tabii ki vereyim sana. Al bakayım sen paranı. Tamam, sen onu güle güle harca. Ben şimdi sana yemek getireceğim, tamam mı? Merak etme sen beni, merak etme. Ben sana yemek getireceğim. Sakın korkma, kendini yalnız hissetme. Haydi görüşürüz bakalım. Haydi gidip şu bebek askere yemek alayım. Çok karnı acıkmış ya. Çok üzüldüm onun durumuna. Ya burası niye bu kadar karanlık ya? Burası niye bu kadar karanlık? Ne oldu acaba burada? Aman Allah'ım, çok korkmaya başladım ben şimdi ya.
Bir gideyim bakayım kim var orada, kasiyer orada mı? Kasiyer hanım neredesiniz? Kasiyer yok mu? Kimse yok mu burada ha? O kim ya, o kim? Ben gidip bir bakayım ya, kimmiş o? Ya kasiyermiş ya. Kasiyer ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Korktum ben ya.
Hoş geldiniz efendim. Efendim elektrikler kesildi, kusura bakmayın ya.
Yok yok canım, ne kusuyor ya. Ben sadece çok korkmuştum.
Yok efendim yok. Hiçbir şey olmadı, siz merak etmeyin. Ne istemiştiniz siz?
Ee, ben bir tane ekmek, bir tane domates, bir tane salata, bir tane peynir alacaktım. Ee, karanlıkta bulamadım. Acaba ne tarafta ne onlar?
Efendim hemen arka taraftalar. Orada bulabilirsiniz onları.
Tamam teşekkür ederim. Ben gidip şunları alayım da geleyim bari. Hesabı ödeyeyim ondan sonra.
Şu Ayda'nın verdiği paya elması alayım bari ya. Karnımı doyurayım. Acaba Ayda nereye gitti ya? Lan oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kafama bir şey oluyor. Hadi olamaz. Lan oğlum ne oluyor lan? Kafam büyüdü lan, ne oluyor? Ulan elması aldıktan sonra oldu bunlar, Allah Allah. Ayda'nın yanına gideyim. Markete gitmişti galiba. Ulan kafama ne oldu ya? Ayda oğlum ne yaptın lan bana, ne yaptın oğlum? Kafamın haline lan böyle. Kurtar beni bu duyumdan, kurtar.
Çocuğun karnı aç, hemen yemek alayım ona ya. Allah Allah. Lan hayır olamaz, sen kimsin?
Ayda benim benim bebek asker, bebek asker.
Ne oldu sana bebek asker, ne oldu? Anlat bakalım ne oldu?
Ayda sen elması verdikten sonra elması cebime koydum. Ondan sonra bir anda kafam büyümeye başladı. Anlamadım ben de.
Ee, nasıl olabilir böyle bir şey ya? Allah Allah, inanamıyorum ya.
A Ayda vallahi çok fena büyüyor kafam ya. Baksana şuraya, iyice koca kafa oldum ya. Ne yapacağım bilmiyorum Ayda. Yardım etmelisin bana, yardım etmelisin.
Bebek asker bir ara bebek polisin e, kafası da böyle büyümüştü. Çok iyi hatırlıyorum. Ona gidebiliriz istersen.
Tamam tamam gidelim ya, gidelim, yeter ki benim bu halimi çözsün. Ama baksana ya, kafam geçmiyor buradan, geçmiyor. Aa kafam, aa, kafam acıyor, kafam acıyor. Buradan çıkmanın bir çaresini bulman lazım Ayda, çıkamıyorum buradan.
Bebek asker sen şöyle geç bakayım, ben oradan geçeyim. Orada kazma var galiba. O kazmayla kurtaracağım ben seni buradan. Sen merak etme. Dur bakayım, alayım kazmayı. Bakıyorum, bakıyorum, evet. Bakıyorum. Evet buldum kazma. Tamam şimdi seni çıkaracağım. Dur dur sen merak etme. Ben şimdi seni çıkaracağım buradan. Ha. Kıyıyorum şimdi bunları. Tamam. Bu, bu kadar yeter mi acaba? Aa kapı niye kıyılmıyor lan? Ya bu kapı niye kıyılmıyor oğlum? Allah Allah. Kıyıldı tamam. Tamam şu kapıyı da kıyalım. Haydi haydi kıyıl be kıyıl be artık. Oh be sonunda tamam bu da kıyıldı. Bu kadar yeter mi bebek asker sence?
Yeter haydi yeter, geçeyim herhalde.
Haydi ben çıkıyorum. Sen de peşimden gel bebek asker.
Allah'ım inşallah kafam geçiyor oradan. İnşallah kafam geçer ya. İşte bu be, geçti be, geçti be. Yaşasın.
Bebek asker haydi bebek polisin yanına gidelim.
Tamam tamam gidelim, inşallah benim kafamı da düzeltiliyor.
Haydi bebek asker gel gel, onun evi burada burada çabuk.
Peşindeyim peşindeyim geliyorum.
Bebek polis dışarı çık dışarı, sana ihtiyacımız var, neredesin?
Ne oluyor lan? Siz kimsiniz oğlum? Beni niye uyandırıyorsunuz? Beni niye kızdırıyorsunuz oğlum siz? He? Ayda sen misin oğlum?
Benim bebek polis benim. Senin kafan yine şişmiş. Ne oldu oğlum sana?
Hiç, hiçbir şey olmadı Arda, hiçbir şey olmadı. Sadece ben böyle olmak istiyorum artık. Ben benimle daha geçenlerin hepsini dövüyorum, dövüyorum. Senin yanındaki koca kafa kim lan? Ne oldu oğlum, ne yapmışlar ona?
Bebek polis, benim kafam bir anda şişti. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Ayda'nın elmasını aldım, böyle oldum. Bana yardım eder misin?
Senin kurtulmanın tek yolu benimle kafa güreşi yapmak. Eğer kazanırsan kurtulursun. Tabi tabi edeyim edeyim bebek asker. Bebek asker. Ben onları kurtulamadığım için artık alıştım. Benimle dalga geçen herkesi dövüyorum. Seninle ona alışman lazım.
Alışmayacağım alışmayacağım, bana yardım et yoksa senin kafanı kırarım bak.
Hey bebek asker, sakin olsana sen biraz ya. Allah Allah, kafanı kırayım ne demek? Adamdan yardım istiyoruz alt tarafı.
Ayda ben bunu çok pis döveyim ha, haberin olsun. Ne diyorsun oğlum sen, ne diyorsun lan, düzgün konuş.
Asıl sen ne diyorsun oğlum? Zaten kafam koskocaman oldu. Bir kafa buyurum sana görürsün ha.
Ulan gel lan buraya. Gel lan, bittin lan sen. Gel oğlum buraya, gel lan gel lan, bittin lan sen.
Arkadaşlar sakin olun, sakin olun. Ayrılın, ayrılın, ayrılın. Ne yapıyorsunuz siz ya? Ne yapıyorsunuz ya böyle? Allah Allah, ayrıl dedim bebek asker. Bebek polis sen de uzaklaş şuradan. Kızmaya başlıyorum bak, kızmaya başlıyorum. Ya siz ne saçmalıyorsunuz arkadaşlar? İkiniz de koca kafa olmuşsunuz zaten. İkinize bir çare bulmak lazım ya. Nasıl düzeltmek lazım sizi? Sizi düzeltmek lazım ama siz ne yapıyorsunuz Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi Ayda ben bu ben bu bebek askeri döveyim ha, haberin olsun, döveceğim de zaten ya.
Gel oğlum gel hadi bakalım kapışalım bakalım kim kimi dövüyormuş görürüz o zaman.
Çok mu kavga etmek istiyorsunuz size?
Vallahi Ayda çok kavga etmek istiyorum, bunu dövmek istiyorum, dövmek.
Ben de çok kavga etmek istiyorum. Bunu dövmek istiyorum, dövmek. Vallahi çok kavga etmek istiyorum.
O zaman çok kavga etmek istiyorsanız beni takip edin, tamam mı? Şimdi sizi ringe götüreceğim. O ringde kozlarınızı paylaşırsınız.
Geliyorum Ayda peşindeyim. Onu orada pataklayacağım, pataklayacağım.
Ben de geliyorum Ayda.
Evet arkadaşlar, boks maçımıza hoş geldiniz. Sarı köşede bebek asker var. Diğer beyaz köşede ise bebek polis.
Asıl sen bittin sen. Bitireceğim oğlum seni, ezdim oğlum seni, ezdim.
Evet arkadaşlar, maça geçmeden önce sizi bilgilendirmek istiyorum. Arkadaşlar Arkadaşlar maça geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Yeah, bittin oğlum sen. Bittin lan bebek polis. Bittin sen. İşte bu kadar.
Asıl sen bittin sen. Bitireceğim oğlum seni. Ezdim oğlum seni ezdim.
Arkadaşlar bebek polisle bebek askerin kavgasını izlemeden önce siz kimi tutuyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Haydi şimdi kar dövüşe geçelim. Bebek asker hazır mısın?
Hazırım ben, hazırım.
Peki sen bebek polis?
Hazırım.
O zaman hazırsanız başlatıyorum. üç, iki, bir, fight! Lan oğlum ne oldu lan, ne yaptınız lan siz, ne oldu oğlum, nasıl yaptınız bunu?
Bilmiyorum Ayda, bilmiyorum ama kafam eski haline geldi ama canım çok yanıyor, çok yanıyor. <laughs>
Lan ne oldu oğlum ya, ne oldu ya, dayak yedim herhalde ya, ama kafam eski haline geldi, yaşasın yaşasın, ama canım da çok yanıyor. Arkadaşlar sizce boks maçımızı kim kazandı? Bebek polis mi yoksa bebek asker mi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın bunu. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere Minecraft Hakan ailesi. Bay bay.